Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz konsol üssüne.
Merhabalar.
Bir sordun soruyu bölümü daha arkadaşlar bugün. Bu arada ismimizi hiçbir yerde yazmadığımız için işte abi, kel, şişko falan diyen var.
Ha.
<laughs> O yüzden söyleyelim, biz Murat, biz.
Biz ne kadar? I'm Negan. <laughs> Ben Onur Kaya.
Ben Murat Sönmez, Onur Kaya arkadaşlar konsol üssü sizlerden soruları almıştı. Bu hafta ikinci bölümle karşınızdayız. Hemen bunun altına da sorularınızı yazmayı lütfen ihmal etmeyin ki yeni yeni sorular gelsin.
Aynen öyle. Devam edelim.
Biz de bu seriye hız kesmeden devam edelim.
Hı.
Şimdi ilk soruya geçelim. Mehmet Murat Çil. Zaten uzun yıllardır hep takipte olan bir kemiktendir Murat, sağ olsun.
Kemik kitle.
Diyor ki bazı oyunları günün belli zamanları oynuyorum. Örneğin havanın kararmasına çok yakın Batman Arkham Knight ya da sabahları puzzle oyunları gibi.
Hı. Hı.
Sizin elbette vakit ayırabildiğinizde şu saatlerde bu oyun gider dediğiniz eşref saati oyunlarınız oluyor mu?
Olmaz mı? Yani tabii çocuk öncesi oluyordu da çocuk sonrası şimdi artık tabii hikaye.
Tabii. İkiye ayırmak lazım.
<laughs> Evet, öncesi çocuk sonrası.
Çocuk öncesi aslında üçe ayırmak lazım.
<laughs> İlk sonrası çocuk öncesi.
Evlilik öncesi, evlilik sonrası. Sonra çocuk öncesi, çocuk sonrası. Şöyle gidiyor arkadaşlar.
<laughs> Ama şey ben hani çok net çok net hatırlıyorum.
<laughs> Oyun saati.
Alien benim için gece ışıklar kapatılıp oynanan oyunların başına gelir.
Tabii.
Yani hani en dramatik anı onu hatırlarım.
Hı
Alien'ı ışıkları kapatıp çok net oynamışım sürekli.
hı.
Ama diğerlerine bu kadar çok özen gösterdiğim, illa şu saatte oynayalım dediğim, işte ne bileyim Batman'i işte akşamüstü oynamak gibi falan olmadı ama Alien'da hakikaten ışıkları kapatıp çok oynadığım vardır.
Evet.
Bir de PT'de aynı şey yapmışım. Gece vaktini bekleyip PT'nin demosunu.
Hmm.
Onda da gene ışıkları kapatıp oynadığım var.
Yani hani sen biraz çok spesifik ayırmışsın. Demişsin ki işte puzzle. Mesela puzzle oyunlarını sabahları puzzle.
Yok abi yok. Abi
Niye? Mesela sabahları puzzle niye? Beyni açmak için mi? <laughs> Yani hani sabah kalkmışsın uyku mamuru, hemen bir puzzle oynayayım da beyin açılsın.
<laughs>
İşe gitmeden önce bir puzzle atarım falan gibi bir şey var, durum var. Hani bazıları kahve içer ya. Murat sen de herhalde puzzle. Ne deniyordu ona?
Abi
Neyi patlamadı? Afyonu.
afyonu patlamadan veya patlatmak için.
Afyonu patlamadı. Seni herhalde puzzle patlatıyor. Benim de yok. Yani sadece Onur'un dediği gibi korku oyunlarında akşam karanlıkta tabii oynamayı tercih ediyorsun.
Hmm. Aynen.
Onun dışındakilerde öyle akşam oynarım, sabah oynarım gibi pek bir durum yok. Multi oynadığın oyunlarda genelde insanlar akşam online oldukları için onları da akşamları oynuyorsun ama o gereklilik olduğu için.
Hmm. Evet. Aynen.
Yoksa başka bir saat takıntım yok benim.
Aynen öyle, benim de yok.
İşte dediğim gibi korku oyunları dışında ama onda tabii ki Karanlıkta oynayacaksın, değil mi?
Tabii. İşin keyfi orada.
Yani aydınlıkta korku oyunu olmaz.
Tabii öyle. Olmuyor, olmuyor, olmaz.
Hele hep sana da şey olur değil mi? Korku oyunları özellikle böyle çok karanlıktır ya genelde.
Hı.
Televizyon parladığında korku oyunlarında hiçbir şey anlamazsın.
Aynen öyle. Çok doğru.
Değil mi?
Tabii.
Yani bu mesela şu havada korku oyunu zaten istesen de oynayamazsın. Hiçbir şey göremezsin televizyonda.
Hı.
O yüzden onu zaten teknik olarak da kararması lazım abi.
Kararması lazım. Aynen.
Sabri Korkmaz soruyor. Birlikte başınıza gelen komik ya da enteresan bir anınız oldu mu? Oldu mu?
Oldu oldu oldu.
Ne oldu?
Yani iki tane işin aklıma geldi. Bir tanesi şu Gamescom'a giderken, Almanya'ya giderken ki kontuvarda yaşadığımız hadise.
Ha, geçen videolardan birinde anlattık onu.
Anlattık onu. Bir de şey, belki 6 senesi 7 senesi vardır, hatırlayamadım.
Evet. Ben de merak ettim şu anda.
Senle Halo 3 veya ODST oynuyoruz, iyi biliyorum, tamam mı?
He.
Team Double yapıyoruz biliyorsun, Team Double 2 kişi 2 kişiye karşı oynar.
He.
Şimdi Murat'la hani ortalama oyuncuyuz. Hatta ortalamanın bir tık daha yukarısı diyebiliriz Halo için. Yani o sıralamada falan böyle levelimiz hep genelde böyle ortanın üstünde kalırdı. Ondan sonra karşımıza bir ekip geldi böyle iki kişilik işte, iki kişi iki kişi oynuyorsun, toplam 4 kişi. Ondan sonra heriflerden bir tanesi böyle herif böyle ilah gibi oynuyor böyle, herifi dokundurmak mümkün değil böyle. Aa, oradan shotgun sokuyor, oradan kılıç çıkartıyor, buradan şey böyle şey enseye tokat falan muhabbeti. Herif muazzam oynuyor, takdir ettim adam. Öbür adam süper tırışka. Süper tırışka herif. O kadar o kadar boktan oynuyor ki anlatamam size yani. Herifin hiçbir vasfı yok. Biz böyle Murat'la böyle kanter içerisinde kaldık. Sonunda yenildik ama bayağı bir farkla yenildik böyle atıyorum. 50'ye 30 falan yenildik yani hani böyle başa baş olmadı oyun öyle bir şey. Ondan sonra oyunun bittikten sonra Halo oynayanlar bilir böyle bir 20 saniye lobide böyle iki takım oyuncularına karşılıklı bırakır ve hani partideyseniz herkes birbiriyle konuşur.
Hı.
Ondan sonra orada bu kötü oynayan herif şey yaptı böyle. "You suck" dedi, tamam mı? Hani siz boktansınız anlamında söyledi.
Şimdi hatırladım.
Murat o kadar gerilmiş ki böyle "Hassiktir lan oradan" dedi, tamam mı? Herifin sesi kesildi.
<laughs> Ama ben Türkçe cevap verdim.
Herifin sesi kesildi direkt. Aynen, herifin direkt sesi anladı herif yani.
<laughs>
Aslında o Türkçeden onu aslında boktan oynadığının karşılığını anladı yani çok net bir şekilde. <laughs> Bayağı bir gülmüştük orada hatırlarsan sen de.
Ya Türkçe ile anlatırım arkadaş. İngilizceye bile gerek yok yani.
<laughs>
<laughs> Evet ya, hatırladım. Böyle sessizlik oldu. Yusak diye bir ses geldi.
You suck.
Yusak. <laughs> Yani.
<laughs>
Benim de aklıma şöyle bir şey geldi bu arada. Hemen onu da paylaşayım madem öyle. Televizyondayız arkadaşlar. Ondan sonra biz yavaş yavaş konsol üssünü kurmaya başlamışız 2010 yılı. Ondan sonra bizim sitede videolar yapıyoruz. Haberleri gibi şeyleri yapıyoruz ama bir yandan da şeyde devam ediyoruz.
Televizyonda.
Televizyonda.
Hı.
Yani iki tarafta da eş bir tarafa bir şey yapıyoruz, öbür tarafa inceleme yapıyoruz falan gibi bir durumdayız.
Eş zamanlı ha.
Böyle orada arda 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 biz konsol üssüne basıyoruz, videoyu basıyoruz, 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 basıyoruz. <laughs> Ondan sonra bir gün gittik inceleme çekmeye. Orada bir tane böyle prodüksiyon sorumlusu gibi bir arkadaş vardı. Durdu durdu. Abi ezdiniz bizi ya <laughs> dedi.
Ya. <laughs>
Biz senelerdir <laughs> Onur'la bunun muhabbetini yapıyoruz.
<laughs> Ya ben bunu açacağını hiç söylemezdim vallahi, düşünmüyordum.
Şimdi biraz gıybet oldu şimdi ama yani o hani siz çok video çekiyorsunuz, burada az çekiyorsunuz demek istiyor aslında ama ezdiniz bizi abi ya.
<laughs>
<laughs> Bir şey daha geldi aklıma hemen onunla bağlantılı olarak. Ondan sonra çekim yapacağız. Arıyoruz adamı, gelelim mi gelmeyelim mi diye.
Aa.
Adam da bana diyor ki ya akşam Samsung'un şeyi var, işte partisi var, kız bir ihtimali var, kızı düşürürsem gelmeyin. <laughs> Buna dedik biz. <laughs> Adamın bir tarafının keyfine video çekiyoruz yani.
<laughs> Ama çok televizyon zamanı gidip kapı duvar kalıp Murat'la böyle geyik yaptığımız dönemimiz olmuştur ya hakikaten.
Evet ya. Abi gidiyoruz akşam saat 7 kimse yok. Ulan biz geldik, haberleri var, her hafta gidiyoruz. Herif ondan sonra böyle güle güle geliyor işte. Ya bir kıza gitmiş ya yemeğe gitmiş.
Hmm. Evet. Bazen gelmedi de oldu. Gelmedi de oldu hatırlarsan.
Bazen gelmediği de oluyordu.
Bunlar komik ama trajikomik olaylar aslında.
Evet. Eray Demirtaş. Furkan Faruk Akıncı ile yaptığınız Ustalar Saygı Kuşağı videosu vardı. Umarım onu da kanala bir ara yüklersiniz. Zamanında birkaç kez seyretmiştim. Gerçi bir soru değil ama bu.
Yaparız ya.
Furkan'ı da buradan Faruk'u da analım.
Evet.
Hatta belki de yenisini yaparız.
Aynen.
Ne dersin?
Belki de tamam, iyi olur ya. Ben çok seviyorum onu.
Değil mi?
Muhabbeti iyidir.
Ha, bir şey yaparız.
Faruk'la muhabbeti iyidir.
Faruk da tabii ki o zamandan bu zaman çok yol kat etti. Şu anda Big Kazan'ın CEO'su arkadaş.
Hı.
Bilmiyorum CEO haliyle bizi kabul eder mi?
Kabul eder mi?
Çok yoğun sonuçta.
Büyük adam.
Yani bak biz hala <laughs> kitapların önünde <laughs> şu
Büyük adam. <laughs> O mikrofonla.
mikrofonla çekim yapıyoruz. Adam CEO abi.
Boru değil.
Yani boru değil. Şimdi isterse eğer yaparız. Eray. The Last ne bu? Album bende. Ben okuyamıyorum ya.
Ben de okuyamıyorum.
Böyle şeyleri okuyamıyorum.
Evet, okuyamıyorum.
Neymiş?
Yaşlandık.
The Last Album. Tamam. The Last Album Bender.
Hmm.
<laughs> Göbek deliğinden zeytin yiyenlere ve size selam abi derken bu göbek deliğinden zeytin yiyenler Serdar Ortaç, Disco Disco.
Serdar Ortaç.
<laughs> İki baba olarak çocukların sizin gibi yayıncılar olmasını teşvik eder miydiniz acaba demiş.
<laughs>
Şimdi kız babası olarak gerçekten ben çok şaşırdım.
Ederdim ya. Yani hiç. Vallahi niye canım? Niye? Manyak mısın lan? Eğer seviyorsa niye yapmasın öyle bir şey?
Oğlum çok şaşırdım şu anda.
Aa, gerçekten.
Vallahi gerçekten çok şaşırdım. Çünkü yani Onur herkes çocuğuna tabii ki düşkün. Onur bir başka düşkün yani. Hiç esprinin e'sini yaptırtmaz yani.
<laughs>
O yüzden hani gerçekten çok şaşırdım ben.
Oyarım. Ya sevdiği işi olsa kesinlikle yaptırırım.
Ya ben arada şey diyorum, oğlum bak Levent'ten güzel damat mı bulacaksın falan diyorum, ona bile bozuluyor.
<laughs> O ilişkiler boyutu o ayrı ama bak burada sevdiği bir iş, yayıncılık yapmaktan bahsediyoruz. Severse desteklerim her zaman.
Hı hı.
Aslan kızım benim.
Yani yayıncılığı desteklerim de hayatını onun üzerine kuracaksa işte orada biraz yani bizim gibi <laughs> olacaksa açıkçası ya da benim gibi diyeyim. Onur çünkü çalışıyor zaten. Orada oğlum iyi düşün derim ya. Bak sürünme baban gibi. <laughs> Yapacaksan bu işi ondan sonra gerçekten iyi para kazanabileceksen gir derim ki tabii oho, o zamana kadar neler olur neler biter arkadaş.
Neler çıkacak? Hologramlarla konuşuruz artık.
Yani şimdi Eflatun Laf'tan çok çok uzun bir mesaj gelmiş.
Bu bir öğretmen.
Öğretmen, evet, edebiyat öğretmeni.
Edebiyat öğretmeni.
37 yaşındaymış. Lisede edebiyat öğretmeniyim. Oyun sever, kitap sever ve muhabbet severim. Lise demek malumunuz genç nesil, yeni nesil, aktif enerjik nesil demek. Dolayısıyla bu çocuklarımız, gençlerimiz genel itibariyle dersten, kitaptan çok oyuna düşkünler diyor. Ben de diyor size öneriyorum diyor. <clears throat> Hatta geliyorlar, abone oluyorlar. İncelemelerimizi izleyip ondan sonra oturup konuşuyoruz diyorlar.
Ne güzel.
Değil mi? Çok uzun bir mesaj yapmışsın. Ben oradan çektim. Teşekkür ediyorum. Gerçekten yani okulda bizim yaptığımız incelemeleri tartışıyorsanız ne mutlu bize lise öğrencileri.
Ne mutlu bize. Hem de lise öğrencileriyle.
Çünkü zaten bizim baştan başlama amacımız da buydu biliyorsunuz. Yani öyle ya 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 diye <laughs> video yapmayacağız. Çok fazla insanın gelmeyeceğini biliyoruz. Gelen adam olsun yeter diyorduk ki sen de abi bunun yaşayan bir örneğisin.
Ben.
Teşekkür ediyorum gerçekten tekrar.
Aynen.
Soruna gelelim şimdi. Bir oyunda neye dikkat edersiniz? Oyun sizi hangi özellikleriyle cezbeder? Bir oyunun kalitesini belirleyen ölçütler nedir? Grafik mi? Gameplay mi? Hikaye mi?
Oh.
Atmosfer mi? Evren mi? Dinamikler mi? Yenilikler mi? Hepsi mi? Hadi bakalım. Kallavi soru.
Karışık. Yani aslında bunun cevabını çok verdik biz seninle beraber. Yani
Hı
aslında hepsine dikkat ediyoruz. Hiçbiri tek başına yeterli değil. Ama ne var? Hepsinin bir bütün içerisinde olmasını bekliyoruz biz Murat'la. Yani muhteşem grafik, kötü senaryo. Çok iyi senaryo, az oynanabilirlik. Ne bileyim kötü ölçeklendirme, çok başarılı grafikler falan. Hani bunların hepsi bütün ama günün sonunda eğlendik mi ona bakıyoruz.
hı.
Geçen gün neydi o şey, Space Lovers seninle oynarken çok eğlendik yani.
Evet.
Bu arada hani ben birkaç böyle yorum okudum işte, yok PSN için yaptınız falan diye. Hakikaten çok eğlendik yani ben ilk defa da.
Evet evet. Kesinlikle ya.
Yani işte önemli olan o surat gülmeye başladığı zaman haz alıyorsan orada bitiyor işte.
Hı.
Onun bir kimyası yok. Yani 2 gram işte efendime söyleyeyim grafik vereyim, 3 gram senaryo olsun. İdeal oyun dünyasıyla alakalı bir tanım yapmak çok zor ya. Yani ne kadar eğlendirebildiğine bakıyoruz aslında. Eğleniyorsak o 4 piksellik, 16 piksellik şey bile bizi çok böyle mutlu edebiliyor.
Yani öyle ama şöyle bir baktığım zaman da ben hani beni çok etkileyen oyunlara aklıma getirdiğim zaman hep böyle hikayesi iyi oyunlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hikaye alsın beni götürsün. Ben hani onu seviyorum. Ben çünkü hep hayal gücünü körükleyen şeyleri yapmak hoşuma gidiyor. İşte sinemada da, kitapta da, oyunda da.
Hı.
Bir oyun benim hayal gücümü alıp körüklüyorsa o oyun benim için iyi oluyor. Mesela Last of Us gibi, mesela Horizon gibi.
Hı hı.
Horizon'da çok güzel bir bilim kurgu hikayesi var mesela. Bunlar bende daha güzel izler bırakıyor ama yeri geliyor arkadaşların omuz omuza işte bir multiplayer oyunda çatışmak da farklı bir şey yapıyor insana.
Evet.
Başka bir zevk veriyor, hissiyat yaratıyor.
Hissiyat yaratıyor.
İkisinin yeri ayrı ama genelde hani benim ağırlığım hep hikaye. Güzel hikaye anlatsın, hikayesi güzel olsun. Grafik önemli. Burada aslında yani oyun dünyası da bir şeyin içerisinde. Yani bizler, sizler hem bir yandan diyoruz ki yeni oyunlar eski oyunların hep işte grafikler çok güzel, çok özeniyorlar ama oyunların içi boş diyoruz.
Hı hı.
Mesela böyle bir şey deniyor.
Evet.
Diğer taraftan ama mesela kötü grafikli bir şey çıktı. Hatta vasat grafikli bir şey çıktığında da gömüyoruz onu da.
Hı hı.
Yani istiyoruz ki her şey muhteşem grafiklerle olsun.
Ya aç gözlüyüz çünkü.
Yani tabii hepsi her şey muhteşem grafiklerle olursa ve güzel hikaye olursa çok güzel. Yeme de yanında yat. O da başka bir şey ama orada da sanki oyuncuların oyun dünyasının kafası çok net değil gibi zaten.
Aynen öyle. Hı hı. Öyle ama yani şu an itibariyle genelde prodüksiyon aşamasında aman iyi grafik olsun oyuncular çok gömüyordan başlıyor genelde o prodüksiyonlar.
Hı hı.
Onun biz de farkındayız ama hani her zaman iyi grafik iyi oyun değil, bunu çok hep söylemişizdir.
Ha. Evet, Sezer Ercan sormuş. Sizce Microsoft ve diğerleri Xbox için Türkçe oyun seslendirmeye de olabilir çıkaracaklar mı?
Hı hı. Hı.
Microsoft yetkilileri konuşursanız bunu iletir misiniz demiş aynı zamanda. Sezer çıkartmayacaklar. Çok net.
O konuda ben farklı düşünüyorum. Şöyle ki yani şu an tabii şu an itibariyle çıkartmayacaklarını biliyorum ama aslında bu iş biraz da hedeflere bakıyor Murat. Yani şundan dolayı. Şimdi Microsoft Global atıyorum Türkiye'deki işte satış adedine 300 bin falan koydu.
Hı.
Yani atıyorum 500 bin.
Hı.
Ve bugün itibariyle zaten şu anki haliyle bile şu an atıyorum 600 bin satıyorlarsa örnek veriyorum. Microsoft Türkiye bu işi yapmaz. Çok net.
Hı.
Ama Microsoft Türkiye'ye böyle kallavi bir hedef verirlerse, atıyorum 1 milyon satacaksınız ve Microsoft şu an 500 bindeyse falan. Microsoft doğal olarak Microsoft Türkiye doğal olarak çok fazla müşteri çekmek için bu oyunların Türkçeleştirmesine ağırlık verir veya başka bir şekilde bunu yönetmeye çalışır. Ama bu aslında globalin yani genel müdürlüğün vermiş olduğu hedeflere bağlı olan bir şey.
Hı.
Yani Sony de bizi çok sevdiğinden bu işi yapmıyor. Onda bir satış hedefi var. Tutturmaya çalışıyor en nihayetinde. Evet, biraz daha bu arada çok net söyleyeyim. Müşteri ilişkileri Sony'nin Microsoft'tan çok daha iyi bu konuda mesela.
Hı.
Türkiye için konuşuyorum.
Ama sonuç işte hedefe bakıyor. Eğer hedefleri tutturması için iki firmanın da hakikaten Türkçe oyun yapmaları şartı varsa, yani Türkçe oyun yaparlar çok satacaklar ve hedefleri tutturacaklarsa yapmamaları için zaten yapmak zorundalar. Onu ben söyleyeyim. O yüzden evet, hedefe bağlı ama bugün itibariyle yapmayacaklarını çok iyi biliyorum.
Ya ben çok orada sana çok katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Çünkü yani Microsoft'sun sen. Ondan sonra ve işte Türkiye'de Xbox satmaya çalışıyorsun.
Hı hı hı.
Rakibin de çok güçlü. Bunu da biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ya en azından bir oyunda denersin yani.
Hı
Yani bir dener bakarsın satışları etkiliyor mu?
hı.
Değil mi? Yani oyun satışını etkiliyor mu? Cihaz satışını etkiliyor mu? Çünkü bunu yapabilecek gücün var.
Ama şöyle düşün Murat, yani orada biraz haksızlık etme şundan dolayı.
Yani.
En nihayetinde PlayStation'da Türkiye'de PlayStation 1'den beri resmi şekilde destekleniyordu.
Hı hı.
Şimdi bugüne kadar hiç çıkmadı.
Evet.
Bu zamandan beri çıkmaya başladı Türkçe oyunlar.
Yani 5 senedir falan.
Yani
5-6 senedir çıkıyor.
hepsi değil ama yani baktığın zaman bu kadar sık, bu kadar yoğun görmüyorduk hani.
Ama yani Sony oyunlarının neredeyse hepsi çıkıyor. Sony etiketiyle çıkan oyunlar.
Tam PlayStation 4 ile beraber başladı bu belki.
Hayır canım.
3'ün içerisinde kaç tane?
PlayStation 3'te de var canım.
Kaç tane var? Çok azdı.
Ya hatırlamıyorum şimdi ama var yani.
Ya hani Sony bile bu kadar zamandan beri Türkiye piyasasına boy gösterip daha bunu 3-5 seneden beri yaptığı durumda Microsoft'un bu kadar erken beklemek bana yani yapması lazım bu arada.
Ha. Ama bir şekilde rakibinden bir yani üstünlük, bunu belli ki senin markan daha az seviliyor Türkiye'de.
Aynen öyle tabii canım, tabii. Hayır, bir de şeye kılım. Ben D&R'da falan görüyorum. Türkçe arayüzle kutusunda öyle yazıyor.
He. Yani evet, Türkçe arayüz olması çok da önemli değil yani.
Türkçe oyun yok niye? Ha. Çok da fifi abi yani.
Evet.
Şimdi ama bak onu oraya yazacak.
Ya o da önemli şimdi.
Şimdi şöyle düşünüyor. Bunu yazayım ki diyor hani ebeveynler veya alacak olanlar rahat etsin bak bu Türkçe makineymiş diye.
Hı hı.
Onun pazarlamada işe yaradığını biliyor.
Hı hı. Biliyor.
Bak biliyor. Ama oyuna koymak bütçe işi olduğu için ve belki de bütçesi yok bilmiyorum da ama veya hedeflerine rahat. Gerek ihtiyaç duymuyor.
Abi bir tane Türkçe çevirisi çok olmayan bir oyun olabilir. Bir Halo 5 mesela.
Olabilir.
Çok fazla bir çeviri yok. Yani hikayesini, cutscene'leri alt alta koyduğunda atıyorum belki 50 A4 sayfasını geçmez.
Hı hı.
30 A4 sayfasını geçmez. Çünkü bir şey yok.
Seslendirme de var bir de.
Seslendirmeden bahsediyorum zaten. Yani çok büyük bir metin, çok büyük bir şey yok.
Hı hı.
Denersin abi yani bir bakarsın bana kalırsa ama ben Microsoft Türkiye'de öyle bir irade görmüyorum. Yani öyle bir istek, öyle bir hazırlık ben o etkiyi alamıyorum onlardan.
Hı hı.
Yani ve ileride de bunun çok değişeceğini açıkçası zannetmiyorum.
Hemfikirim seninle. Ha.
Scorpio için bir şeyler yapacaklar mı?
Görürüz yakında.
Yani göreceğiz.
Çıkar kokusu.
Bununla aynı şeyle ilişkili olarak Fırat Sayış'ın da bir sorusu var.
Hı.
Sony ülkemizde oyunları Türkçe çıkaracağını iddia etmesine rağmen Horizon neden en azından Türkçe altyazı desteğiyle çıkmadı? Witcher gibi sonradan bir güncelleme olur mu? Bence sondan başlayayım cevaplamaya. Bir güncelleme olmaz. Öyle bir durum olmaz yani. PC oyunu gibi olmuyor bu.
Yok, bir kere yapılıyor ve kalıyor orada.
Yani evet, yani Witcher sonuçta bir PC'de de çıkan bir oyun.
Evet.
Onlar öyle bir inisiyatif kullandılar ve o işi yaptılar kendi kendilerine ve oyun çıktıktan 2 sene sonra oldu. Neden Horizon aslında Türkçe olmadı? Bu da açık işte. Demin senin dediğin şeylerde o şimdi ona geliyor.
Bütçe meselesi. <clears throat>
Bütçe meselesi. Çünkü Horizon'a bakıyorsun abi. Sen de oynuyorsun. Ben oyunu bitirdim.
Tabii canım.
Yani lebiderya bir şey var. Yani en az Witcher kadar çevrilmesi gereken bir metin var ortada. Acaba ne kadar oyunlar ne kadar satıyor Türkiye'de?
Hı hı.
Yani bu oyuna sen Horizon gibi
Ya bir de Sony'nin bütçesi kaldı mı bir de onu da bilmiyoruz. Sony'nin bütçesi kaldı mı Sony Türkiye'nin?
yani Horizon gibi bir oyun Türkçe'ye çevireceksin.
Hani onu da bilmiyorsun. <clears throat>
Sattığın miktar onu sana geri dönüşünü sağlayacak mı? Bence oradan endişe ettiler.
Hı hı.
Yani çok bir şeyim yok. Yani birebir konuşmuşluğum yok ama benim tahminim şu: oyunun satışının buraya verdikleri bu bütçeyi karşılamayacağını düşündüler.
Hocam bizim de yok aynen öyle. Ama canım.
Çünkü RPG eninde sonunda ve hani Witcher gibi de değil. Yani evet.
Ya bu arada tabii RPG demeyelim de ondan sonra sen tartışırız.
Yani en azından hani insanların, evet, herkese değil, evet, herkese hitap edecek çok God of War gibi basıp gidecek bir oyun değil.
Evet. Herkese hitap eden değil. Bir Call of Duty değil mesela. Mesela örnek olarak. Değil.
O yüzden bence o riski alamadılar. İncelemede de bunu söylemiştim zaten.
Evet.
Çok fazla bence üzerlerine gitmemek lazım. Çünkü ısrarla Türkçe yapan bir ekip. İşte Aral bugüne kadar hiçbir oyun neredeyse Türkçe yapmadı. Hep yurt dışından gelen destekle yaptı. İşte Crysis yapıldı. O da yerli kardeşler istediği için Türkçe oldu.
Hı hı.
Witcher oldu. Witcher'da zaten CD Projekt kendisi üstlendi, yaptı.
Hı hı.
Yani Aral bunca zamandır bu ülkeye oyun getiriyor ama bugüne kadar ne seslendirme ne altyazı için hiçbir şey yapmadı. Sony en azından yapıyor bir şeyler.
Aynen öyle.
O yüzden hani çok da eleştirileri iletmek lazım ama çok da
Ama büyük değil ya. O kadar tepki göstermemek lazım. Yapıyor herifler en nihayetinde ya. Evet.
Sweatshirt soruyor. Sarto abi ne yapıyor? Haberiniz var mı? Bir de artık sizinle gerçekten tanışıp tokalaşmak istiyorum. Ben yıllardan beri konsol buluşması yapma sözünüz var. Bu sefer gerçekleştirelim.
Evet. Doğru valla.
Şimdi Sertu öncelikle üniversitede en son bizim haberleri yazan Sertu'dan bahsediyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
En son üniversitedeydi. Hala üniversitede sanıyorum.
Öyle ben Facebook'tan görüyorum.
Mezun olmak üzere ya da belki oğlu yüksek yapıyor falan gibi bir durumu var.
Evet.
İyi yani sağlığı.
Hı
Biz de birebir konuşmuyoruz ama Facebook'tan görüyoruz.
hı.
Şimdi konsol üssü buluşması olayı.
Evet.
Yani bizim bir mekan tutup orayı ondan sonra işte öyle bir gün yapmamız çok kolay bir iş değil. Yani yapabiliriz ama kolay değil. Onun yerine ben işte hala hazırda GIST gibi mesela yerlerde hani buluşmayı daha şu an için daha mümkün gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı. Parkta buluşalım.
Parkta.
Parkta.
Burak Oyun'da var biliyorsun. O izlemedim.
Ha, ya duydum da izlemedim hiç, bilmiyorum ha.
İşte 2 milyon falan abonesi olan bir şey kanallardan biri.
Hı hı.
Bu çocuk herhalde anladığım kadarıyla ilk kez yapıyor buluşma.
Hı hı.
Taksim'de buluşalım demiş. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra tabii bilmem kaç bin kişi gelince <laughs> ya da en azından bilmem kaç yüz kişi gelince yani İstiklal Caddesi'ne sığmamış bunlar.
Hı.
<laughs> Gerçekten.
Şaka.
Ya da bir kafede falan buluşmuşlar.
Vay, iyiymiş ya.
Orada taşmışlar sokaklara falan böyle.
Hı hı.
Ya bizim tabii ki o kadar adam gelmez ama yine de hani parkta buluşmak <laughs> çok enteresan bir şey olur.
Aha, mantıksız. <laughs>
Ya şu an için çok sadece bizim olduğumuz bir gün yapmak biraz zor gözüküyor ama neden olmasın ya, düşünürüz. Olursa olur.
Olur olsun, olur.
Evet. Wonderbow. Evde yemek yapar mısınız? Murat abi yapıyor gerçi, onu biliyoruz.
Aha.
Çörek falan yapıyor diyor. Sana gelsin hadi.
Yani ben de yapıyordum da hani son zamanlarda hiç yapamıyorum, onu söyleyeyim size. Ancak kahvaltıda omlet momlet falan yapıyorum yani.
Ne yapıyordun mesela?
Yani çok güzel lazanya yapardım. Ama yani yardımcı olarak tabii, tek başıma sıfırdan değil yani.
Lazanya.
Lazanya iyi yaparım. Ondan sonra bilmem, aklıma gelmedi ne zamandan beri ya. Çok uzun zamandan beri, evlenden beri yemek yapmıyorum böyle tek başıma.
Oo.
Evet.
Ya sen yemek yapmıyorsan makarna yapmak falan diye algılıyorsun.
Aynen öyle. Ha, yok, daha büyük bir şey olarak.
Ha.
Yani makarnayı herkes yapıyor. Su kaynatıyorsun, koyuyorsun da.
Yani yapamayan var. <laughs>
<laughs> Onu bilemem de. Yani hakikaten ben hakiki yemek yapmaktan, yani böyle yağlı salçalı yemekten bahsediyorum.
Ha.
Çok uzun zamandan beri yapmadım ya. Bir şey diyemeyeceğim o yüzden.
Geçen nasıl yaptım karnabahar salatası?
Gayet güzeldi. Çok hoştu.
<laughs> Ben yapıyorum arkadaşlar.
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok beğendim.
Zaten anlıyorsunuzdur da durumdan ama öyle çok acayip bir şeyim yok. İddiam yok mesela. Pilav yapmayı beceririm. Ondan sonra güzel Çin yemeği yaparım. Çörek yapıyorum.
Çörek çok iyi.
İşte zeytinyağlı falan gibi şeyleri yeni yeni sardım.
Murat çok güzel çörek yapar.
Onları yapmaya başladım yavaş yavaş.
<laughs>
Yani hobi olarak, yoksa öyle bir iddiam yok yani. Çok iyi yemek yaparım diye yaptığım 3-5 şey var.
Ay.
Çok yaşa.
Hep birlikte. Siz de görün.
Ama tabii hanımın üzerinde o işlerin yani ağırlığı.
Ya.
Mert Çakaloğlu. Bir yarım kalan Resident Evil 7 yayını vardı. Ne oldu? O yayın güzel insanlar.
Ya. Çok haklı ya.
Ah be ah ah.
Çok haklı. Çok haklı. Onu yapmak lazım.
Yani nasıl yapacağız bilmiyorum ya.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Orada ne oldu? İşte Kablonet'in azizliğine uğradık. Ne güzel de başlamıştık. Ondan sonra öyle bir gidince bir şey oldu. Bizde böyle bir moral çöküntüsü bozukluğu oldu herhalde.
Bir daha da denk gelmedi.
Ondan sonra bir daha ikimiz beraber yapmak için denk gelmedi. Ben de bu arada çok fazla işte konsol üssünün YouTube kanalına çok konsantre olunca devamlı oraya işte hem teknik problemler, bugün de teknik problem var bu arada. İşte iki tane mikrofonumuz var ama Onur'da aslında bir tane daha ekstra olması lazım. Şu Wireless mikrofonun bir tanesi çalışmadı.
Biri çalışmıyor.
Böyle bir garip bir ses var bugün muhtemelen video. Ne çıkacak? Aslında ben de sitesine bakıyorum. Onlarla uğraşmaktan, işte tekrar montaj yapmayı hatırlamaktan, işte render'dı, mender'dı bilmem ne derken benim de akşama pestilim çıkıyor. O yüzden hani ben de düzenli olarak yayına başlayamadım ama şimdi işte yeni bilgisayarlar alındı. Ondan sonra zaman kazandırıyor.
Zaman kazandırıyor onlar bize.
Gelecek bir arkadaşımız olacak. Montajda üstlenecek birisi işe başlayacak. Ondan sonra oradan arta kalan zamanda da ben de tekrar en azından ben canlı yayınlara düzenli olarak başlayıp Onur da müsait olduğunda bana katılacak derecede şekilde bu işi yapmak istiyoruz.
Olur.
Bana sormuş Fatih Uygun, mimarlık yapıyor musunuz? Oyunların mesleğinize katkısı oldu mu? Yani mimarlık yapmıyorum. 98 yılında falan mimarlık yapmayı bıraktım. Yani neredeyse 20 senedir yapmamışım. O yüzden de yapmıyorum. Oyunların da mesleğime katkısı olduğunu bilmiyorum. Çünkü <laughs> mesleğim o değil. <laughs> Yapmadım arkadaşlar ama tabii mimarlık güzel meslek. Yapana bir şey demiyorum. Bana çok uymadı diyeyim. Son soruyu okuyayım mı?
Oku.
Ondan sonra Yaşar Karayer, Nintendo tekrardan bir şekilde Türkiye piyasasına girer mi diyor.
Bilemedim.
Şimdi Nintendo kapandıktan sonra bir ara yaklaşık Nintendo kapandıktan sanıyorum 1,5 sene sonra falan, 1,5-2 sene sonra Nintendo'dan birileri geldi Türkiye'ye.
Bilemedim.
Bir ortam yoklamak için. Birkaç yerle görüşmeler yaptı. Hatta bir toplantıya bizi de çağırmışlardı ama biz gidememiştik. Gelip bir nabız yoklaması yapmışlardı o zaman. Ondan sonra ara ara duyuyorum tekrar tekrar birkaç kez bir nabız yoklama operasyonu daha oldu. Ama anlaşılan o ki hiçbirinde bu işi karlı bulmadılar ki bir daha girmediler.
Girmediler daha.
Yani şu ara Nintendo'nun Türkiye'ye gelmesi çok ama çok zor. Pek mümkün gözükmüyor açıkçası. Siz de çok beklemeyin derim.
Evet.
Evet.
O zaman aşağıya yeni sorularınızı yazıyorsunuz. Haftaya veya bir sonraki hafta veya ondan sonraki hafta mutlaka bunları cevaplıyoruz sizlerle beraber.
Cevaplıyoruz.
Okey.
Sorularımız kalmadı. Yollayın sorularınızı.
Aynen öyle.
Evet.
Esen kalın.
<laughs> Esen kalın da lan.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Esen kalın.